Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün soğan halkası mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün soğan halkası mukbang yapıyoruz. Yanımda kolam, soslarım burada. Ee, A S M R videolar biraz sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Mikrofon gelince çekmeye başlayacağım. İlkten onu söyleyeyim. Bugün Arife. Ee, Arifeniz mübarek olsun. Mübarek günlerden biri. Ramazan'ın son günü. Allah tüm tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Ee, tüm dualarımıza kabul olur. Yarın güzel bir gün. Yarın bayram. Ee, bayramda da sizinle birlikte olacağım. Şimdiden herkese iyi bayramlar. Ama bayramda da sizlerleyim. Başlayalım. Bugün, bugünkü sohbetimizde hayatımdaki en zor, en zor anlar. Onları anlatacağım. Belki bilenler bilir, soğan halkasına bayılıyorum. Çok güzel. Bu arada selamım var. Merveciğim, sana çok selamlarımı yolluyorum canım. Merve Uzun. Çok çok öpüyorum. Desteğin için çok teşekkür ederim. Çok öpüyorum seni kuzum. Selamlar. Ay düştü. Pardon. Şunu yiyeyim, hemen sohbete giriyorum. Evet arkadaşlar, hayatımdaki en zor anlar. Evet, benim hayatımın en zor anı Temmuz ayı iki bin üç yılında başladı. dokuz yaşındayken e, böbreklerim iflas etti. Ondan sonra belirtiler verdi. Diyalize falan girdim. beş sene diyalize girdim. Çok zor anlar yaşadım beş sene boyunca. Ondan sonra e, on iki Ocak iki bin sekizde hayata tekrar döndüm. Nakil oldum. Böbrek nakli. Allah herkese şifa versin. Çok zor. Bence en büyük... Ay bu neydi ya? En büyük zenginlik sağlık. Sağlık, sağlık. Başka bir şey demiyorum. Sağlığınızın kıymetini bilin.
O beş yıl iki bin üçten iki bin sekize kadarki yıl benim için zordu. Diyalize giriyordum. Çocuktum. Çocukluğumu yaşayamadım. Okula tam gidemedim. Öyleydi yani. Hayatımdaki en zor an o. Ee, ondan sonra nakil oldum. Dedemden Allah razı olsun. Böbreğini verdi bana. Ege'den doktorum geldi. Ondan sonra oldum. O kadar yaygın değildi. Devlet hastanelerinde anlatmaya gerek yok. Çok, o, o zamanlar iyi değildi. Ama şimdi tabii ki nakilde devlet hastaneleri de iyi. Ama eskiden iyi değildi. Bu işin içinde olduğum için biliyorum arkadaşlar. Hemen şey yapmayın yani. Mesela kadavra olurdu. Kadavraya devlette para veriyorlardı. Kim daha çok parayı verirse böbreği alırdı. Bu gerçekleri de açıklayayım size. Ama şimdi öyle değil. Eskiden öyleydi. Benim zamanımda. Kara borsaydı yani. Kim beni linçlerse linçlesin. Doktor, doktor kim? Biliyorum çünkü. Hem bir sağlıkçı olarak hem de bu şeyi yaşamış olarak. Şimdi çok şükür iyiyim. Çok şükür. Allah'ıma şükürler olsun. En zor anım oydu yani. Ee, yani başka da tabii insan, her insanın yani zor anları oluyordu ama en zor anları benim oydu. Hem çocuktum. Ee, hem de yani ben çocukken insanları tanımaya başladım. İnsan sarrafıyımdır. İnsanları gözünden tanırım. Mesela bir iki kişi var. Ben onları kaç senedir hiç sevmiyorum, sevemiyorum. Daha ilk gördüğümde sevmedim ve hala sevmiyorum. Seneler geçti. Diyorum ya, hastalandığım zaman gerçekten insanların da gerçek yüzünü gördüm. O yüzden kimseye de takmıyorum, umurumda değil. Bir de en zor anım iki bin on yılındaydı.
Midem ülser olmuştu. Yediğimi çıkarıyordum, yediğimi çıkarıyordum. Çok kötüydü. Bir ay boyunca, iki ay boyunca sonra, sonra endoskopi falan çekildim. Öyle çıktı. Ondan sonra tedavi süreci bilmem ne, tedavim yarım kaldı. Çünkü böbreğime zarar vermeye başladı. Midedeki mide ilaç. O yarım kesildi, midem tam iyileşemedi. Midem o yüzden ben diyorum ya yemiyorum. Midem kötü o yüzden. Yani bu videoya ne dersiniz diyeyim, ben zor anımı anlatmak istedim ki bir izleyenim, bir kardeşim anlatmamı istedi. Ona da çok selamlarımı yolluyorum. En zor anını anlatır mısın abla diye anlattım. Sizden gizlemiyorum. Bu da sonuçta Allah'ın verdiği bir şey. Allah'ın bildiğini niye kuldan, kuldan saklayayım değil mi? İşte bu yüzden oruç tutamıyordum. Daha önceki videolarımı izlemeyenler vardır belki. O yüzden oruç tutamıyordum. Ömür boyu iç, içmem gereken ilaçlarım var. Bağışıklık sistemi baskılayan ilaçlar. Ondan sonra susuz kalamam. O yüzden tutamıyordum. Açıklayayım dedim. Allah kimseyi hastalıkla sınamasın. Çok kötü bir şey. Suyunuzu da ihmal etmeyin arkadaşlar. Yok su içemiyorum. Tadı kötü. Yok bir bardaktan fazla içemiyorum. Yapmayın için. Küçükken tabii anlamıyordum. Su içemiyorduk. Yasaktı yani. Böbrek çalışmıyor. Diyalize giriyorsun. Hastanede yatarken milletin suyunu çalıyordum. Çalıyordum derken çalmıyordum aslında. Mutfak vardı. Millet oraya sularını koyuyordu insanlar. Ben de gidiyordum o suları içiyordum. Çocuk işte. Çocukken yaptığım şeyler. Yani susuz, susuzluk o kadar kötü bir şey ki. Yani kesinlikle suya saygılı olun. İçin. Suyunuzu için. Çocuksun, su içemiyorsun. Ve zordu yani onlar. Mutfağa giderdim, annemden gizli gizli suları içerdim. E sonra da fenalaşırdım. E su birikiyor, çıkaramıyorsun. Öyle yani. Paylaşmak istedim.
Bu A S M R'ı ne yapacağız bilmiyorum ya. Şu kulaklık gelsin, ay mikrofon gelsin de. Onu bir ayarlayalım. Acıkmışım. Sabah mukbang çektim de olmadı ya. Burnum tıkalı. Nefes alıp vermemi kontrol edemiyorum. O yüzden o videoyu kaldırdım arkadaşlar. Hem zaten beğenmedim. Kaldırdım. Bugün de A S M R olmasın. Mukbang hep olacak. Zaten ben mukbang kanalıyım. Mükemmel bir şey ya. Mesela hastalandığımda patates yemiyordum. Yasaktı. Muz falan, kavun. Nakil olduktan sonra hastanesi, yani hastane boyunca patates yedim. O kadar çok özlemişim ki babam hemen kavun almıştı. Yani sağlığınızın kıymetini bilin. Benden size büyüklerime bir tavsiye, küçüklerime öğüt. Hem yaşamış biri olarak hem de sağlıkçı olarak. Sağlıkçı oldum çünkü ben de hayat kurtarmak istedim ama şu an koronadan dolayı çalışamıyorum. O yüzden yani. Ama çalıştığım zaman kurtardığım hayatlar var. Çok şükür.
Bunu ben bayağıdır yemiyorum. Özlemişim ya. Gerçekten özlemişim. E ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün soğan halkası mukbang yaptık ve hayatımdaki zor anları anlattım. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.